Otonet'ten merhaba. Bu bölümün, bu bölümde inceleyeceğimiz araç Mustafa Hocam'ın dört yüz altı Peugeot'su. Hocam teşekkür ediyoruz fırsatı verdiğin için.
Rica ederim hocam.
Bizim bu üçüncü konuşmamız oldu.
Denememiz. <laughs> Evet.
İnşallah bu sefer tamamını erdireceğiz.
Hayırlısı olmadı. Tekrar tekrar deneriz.
<laughs> Tekrar. Şimdi dört yüz altı doksan beşte iki bin üç arası üretildi. iki bin üç Ağustos'tan sonra dört yüz yediye dönüldü. E, zamanının o dönemdeki üretilen premium modelleri de bile olmayan donanımlar bu araçta mevcuttu. Ama Türkiye'de, özellikle Türkiye'de D segmenti araçlar e, çok tutulmaz, Passat hariç.
Evet.
Passat öyle geldi, tutuldu ve devam etti. E, ama aynı kaderi işte Ford Mondeo'dur, efendim Peugeot'dur. Diğer o D segmenti araçların hiçbiri o kaderi yaşamadılar.
Özellikle Fransızın D'leri burada pek sevilmiyor.
Tutmadı. Aynen. Aynen. Bu Renault için de böyledir.
Kesinlikle.
Ee, üretildiği yıllar aslında doksan beş, işte o dönemdeki premium modelleri aslında tasarım olarak birbirine yakınlar. Ne var? Ee, işte köşeli hatlara sahipler. Biraz daha dinamik bir tasarımları var. Ee, D segmenti bir araç. Büyük ve heybetli görünüyor. Benim burada ilk e, dikkat, e, dikkat ettiğim şey e, farları. Farlar hem uzun hem geniş. E, böyle dar gibi tasarlanmış ama işte çamurluklara kadar taşmış. Ama aynı zamanda e, sis farlarıyla entegre bir şekilde sis farları da çok büyük tasarlanmış. O dönemin araçlarında yine olan şu e, koruma bantları, işte koruma şeritleri, işte tamponda, yan e, kaportada, kaputta ve arkayı e, tamamını çevreleyen e, koruma şeritleri o dönemdeki araçların hepsinde vardı. Bunda da e, var. E, o dönem S T, S V diye donanımlarla geldi. doksan dokuzdan sonra makyaj gördü. Bu S T, S V,
Bu S V modeli doksan yedi model.
S T bas
Evet, S V biraz daha dolusu oluyor.
dolusu. Daha dolusunun da dolusu da var <laughs> tabii ki.
Var tabii, evet.
Ee, o dönemde üretilen bu dört yüz altılar hocam bir altı ile üç bin C C'lik motor hacimlerine sahiptiler. İşte doksan ile iki yüz yedi beygire kadar çıkan bir şey vardı. Güç, motor performansları vardı. En çok Türkiye'de tutulan da bu arabaya en çok yakışan da aslında iki bin C C.
Evet.
E, L P G'ye uyumlu ama iyi bir kit ve <laughs> usta eller.
Tam uyumlu.
Ve yoksa özellikle rolanti motoruyla ilgili bu Peugeot'larda çok sıkıntılar vardır.
Tabii ki kesin.
Araçtan kaynaklı değil aslında. Bu dediğim gibi o e, usta ve kitle ilgili, takılan e, kitle ilgili bir durum. E, siz, sizin aracınız kaç modeldi hocam?
doksan yedi model. Yaklaşık on yıldır bizde. iki bin on birin e, Kasım ayından beri biz kullanıyoruz. Daha öncesinde babamdaydı. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır da ben satmaya kıyamadığımızdan dolayı ben kendim kullanıyorum.
Baba yadigarı bir araç.
Evet, baba yadigarı. Satmaya bir türlü kıyamadığımız, S altmışına rağmen hala bir gözünün bunda olduğu bir araba şu an bu bizim için.
Eyvallah, eyvallah. Ee, zaten e, şey olarak konforlu, sağlam, dayanıklı ve hala devam ediyor. Tabii piyasada sizin böyle bu kadar temizini bulmak e, zor.
Tabii atmosferik olmasına rağmen performans açısından çok tatmin edici bir e, güce sahip.
Nadir, artık nadir kalanlardan sizinki.
Ondan dolayı temizini bulmak biraz sıkıntılı tabii bunların.
Eyvallah. Motoruna bakalım hocam.
Tabii ki.
Motor iki bin C C ama benim dikkatimi çeken bir yalıtım anlamında doksan beş yılı yalıtım var.
Tabii ki.
İki, şu anki birçok araçta dahi sıfırda bile olmayan amortisörler.
Çift taraflı amortisörler.
Eyvallah. Şimdi e, dedik ya motor bir altıdan üç bin C C'ye kadar gitti. E, şey, kasa olarak da
Kasa olarak sedan, station ve kupe var.
station ve kupe, kupe, kupe var. E, Türkiye'de ağırlıklı sedan var. Station'da nadiren görülüyor.
Evet, çok nadir.
E, en çok kullanılan motor bu iki bin C C'lik motor. Atmosferik bir motor. E, on altı valfli. E, yüz pardon. yüz otuz yüz otuz beş beygir. beş bin beş yüz devirde, dört bin beş yüz devirde de yüz seksen Newton metrelik bir torku var.
Aşağı yukarı.
Önden çekişli enlemesine yerleştirilmiş bir motor. E, sıfırdan yüzesi o zamanki değerler olarak söylüyorum. on bir saniye. E, maksimum süratı ama yüksek. O dönem için bile yüksek. iki yüz kilometrenin üzerinde, iki yüz üç veya iki yüz yedi diye aklımda kalmış. E, ki araç bin üç yüz kilonun üzerinde bir ağırlığa sahip.
Evet.
E, tabii burada e, performans e, bu şey motor hacmiyle ilgili bir durum. O dönemlerde öyleydi. Şimdi e, turbolarla falan motorlar biraz daha küçültüldü. Daha hızlı hale getirildi. E, yakıtıyla ilgili e, benim şeyde baktığım testlerde, test verilerinde yetmiş litrelik bir yakıt deposu var. E, on üç veya on bir litrelikte bir e, ortalama yakıtı var. Hatta dokuza kadar düşmüş. Bu e, fabrikasının verdiği değerler. Ama bu benzin için. L P G'de nasıl hocam?
L P G'de e, yaklaşık yüz kilometrede Şehir ar- şehirler arasında altı buçuk litre, şehir içerisinde de on üç on dördü çok rahat buluyor.
L P G bu değil mi?
L P G, evet.
E, zaten e, o dikkatimi çekti. Benzinde dahi e, otoban sürüşleri, otoyol sürüşleri, uzun yol sürüşleri e, yarı yarıya fark ediyor. Yani o zaman e, teknik verilerinde şey vardı. Yani yapılan testlerde yedilere kadar düşmüş. E, şehir içinde on üç on dördün üstüne çıkmış. Karmada bir dokuz olmuş.
Evet.
E, aslında e, araba çok da e, şey diyemeyiz. Yani müsrif bir araç diyemeyiz.
Yok, kesinlikle ondan yana ekonomik olaraktan beni çok memnun eden bir yapısı var.
Tabii. E, ya şimdi L P G'li araçlarda birebir ölçmek de mümkün değil. Yani bu teknik olarak da bugün sıfır dahi e, L P G'li araç e, üretilen araçlarda işte sıfır kit takılıyor. Onların bile ölçümleri aslında birebir ölçülemiyor. Bunun nedeni de işte L P G'nin, L P G'nin özelliğinden kaynaklı.
Evet.
Ama e, aşağı yukarı bu sizin söylediğiniz değerlerdir. E, okuduğum yorumlarda da bunlar vardı. Evet. Şimdi aracın bagajına bakalım. Bu şekilde.
Evet.
Açtık. Bu bagaj ağır. Bagaj kapağı ağır daha doğrusu. Yine şeyli, yaylı. Ee, şu dikkatimi çekti. Burada da var kaplama. Ee, bagajın içinde de var kaplama. Ee, ayrıca şu menteşe kolları, bunlar da buraya aslında şey yapılmış, gizlenmiş. Yeni çıkan e, araçlarda bile bazen bunlar ortada duruyor böyle. Herhangi bir yük koyduğunuzda direkt üstüne basıyor falan, bir sürü şeyler, sıkıntılar. Ee, aslında bagaj dört yüz otuz litrelik ama bagaj ağzı büyük olduğu için e, şey hissi veriyor. Daha büyükmüş gibi bir his veriyor. dört yüz otuz da aslında fena sayılmaz.
Fazlasıyla yetiyor.
Evet.
Yani dört kişilik aile olarak kullandığımızda dahi tüple beraber bir problem yaşamadık.
Şurada e, söylemiştiniz C D changer'ın
Burada altılı C D changer'ımız vardı. O şey orijinal teybine bağlı olmakla beraber. Changer bozulunca biz de tekrardan yaptırmaya veya siparişle getirtmeye uğraşmamak adına yeni bir teyip alıp taktırdık.
bu şöyle çözdükler.
Orası da öyle kaldı. Daha sistem.
Yani C D'yi buradan takıyorsunuz ama oradan hem kasetli hem C D'li ikisini de dinleyebiliyorsunuz.
Evet. İkisi.
Kasetse kaset, C D ise C D.
Direksiyonun altında da kumandası vardı. Tabii orijinal teyip olmayınca kumanda da artık iptal oldu.
Eyvallah. Şurada bagajı kapatırken size kolaylık olsun diye bir e, tutamaç, yani tutmak için bir e, yer bırakmışlar. Bu da düşünülmüş o yıllarda. Ama bagaj kapağı ağır. Evet.
Fazlasıyla.
Şimdi arka koltuklardayız. Ee, arka koltuklar, hatta aracın koltukları konfor ağırlıklı.
Evet.
E, deri koltuklar. E, tabii araç ön koltuk sizin e, boyunuza göre ayarlanmış.
Ön koltuk bana göre ayarlıyken Burada bir beş parmak mesafe var. Yukarıda da bir dört parmak rahatlıkla boşluk var yine.
Diz mesafesi bayağı iyi.
Ki evet.
E, kolçak var.
Burada bir kolçağımız var. Bardaklığımız yok burada. Buradan bagaja erişim var ama mandalını bagaja yapmışlar. O yüzden buradan ulaşamıyoruz bagaja bir şekilde.
Hı hı, hı. Makam perdemiz var.
Burada bir makam perdemiz var. Şurada küçük e, bir gene saklama alanı var.
Avadanlık var orada.
Üç tane tutamağımız var. Emniyet kemerlerimiz ayarlı.
Şurada bir kapıda e, aracın hem ön torpidoda hem iki e, sağ sol, hatta kapıların hepsinde şöyle bir e, kontrast yapmışlar. E, bu da çok e, şey görünüyor. Hoş ve güzel görünüyor. Camlarımız elektrikli. Şurada ceplerimiz var. Küçük ama e, yeterli diyebiliriz o dönemde.
Yeterli. Dönemine göre yeterli. Burada bir de küllüğümüz var.
Küllüğümüz var. O dönemde olmazsa olmazdı.
Havalandırma tabii ki.
Ön tarafa bakalım. Şimdi e, ön kokpitteyiz. E, şifreli çalıştırıyoruz.
Evet, aracımız şifreli.
Nasıl oluyor?
Kontağı birinci kademede açtığımız zaman şurada görmüş olduğunuz kırmızı ışık şifremizi girmemiz gerektiğini, şu an şifre girilmediği için motorun çalışmayacağını gösteriyor bize.
Şifresiz. Şifresiz çalışmaz.
Evet. Onu da şu şekilde
Zaten sinyal şey ses yapıyor.
sesli sinyal de veriyor. Şifremizi giriyoruz. Şifrenin doğru olduğu da şurada yeşil bir ışık yanıyor. Onu atladım hemen. <laughs> El alışkanlığı hızlı kapatınca gitti o.
Eyvallah.
Ön koltuklarımızın derinlik, yükseklik, ileri geri ayarları otomatik.
Elektrikli koltuklar. Yine elektrikli dört cam. Bu ön sol cam tam otomatik.
Evet.
Hidrolik direksiyon.
Hidrolik.
Peki direksiyonda yükseklik, derinlik ayarımız var, mevcut mu?
Evet, o da var.
Gayet güzel. Şimdi burada kullanılan malzeme hem kapılarda hem konsolda e, kaliteli ve yumuşak plastik kullanılmış. Bu da ara, aracın kaliteli oldu. Zaten bu kadar uzun zaman bu araç e, bu şeyde kalıyorsa, bu kadar e, canlı kalabiliyorsa, e, tamam sizin burada çok payınız var ama bu aracın da kaliteli ve sağlam olduğunu gösteriyor aslında.
Tabii ki.
Ayrıca şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. E, atermal cam ön camlarımız. Bu ne diyeceksiniz? E, Şöyle söyleyeyim, zararlı ışınlar veyahut da e, güneş ışığı çok e, yoğun bir şekilde geldi. Bu yüzde elli güneş ışığını kesiyor. Zaten buradaki e, bozulmamaların biraz daha sağlam kalmasının sebebi biraz da o atermal e, camdan kaynaklı. E, direksiyonumuz hidrolik. E, airbag direksiyonda var. Yolcu konsolda var. E, torpido biraz önce bakmıştım şeyle e, kaplamalı.
Kaplamalı. Burada ayrıca bir saklama alanımız var. Burası da e, altı kaplamalı. Elektrikli, pardon dijital bir klima.
Şimdi yol, yolcu koltuğumuz da elektrikli.
Hı hı.
E, bunda da var kolçak.
İkisinde de kolçak var.
Klimalı. Klimalarımız dijital.
Tam dijital, evet.
E, direksiyon arkasında ses demiştiniz teyiple ilgili.
Şurada bir kolumuz var. Görülüyor mu bilmiyorum. Bu teybi orijinal teyip varken teybi kontrol ediyordu.
Hı hı.
C D'den radyoya, oradan kasete ses açıp kapatma ya da direkt mute vardı. Ama teyip değiştiği için artık bu kol ayrı bir aparatla çalışabilir hale gelmiş.
Yol bilgisayarımız.
Yol bilgisayarımız var burada. Yol bilgisayarı kolumuz burası. Yani şuradaki butonla aradaki sekmelerde hareket edebiliyoruz.
Şimdi e, sürüş testine geçeceğiz ama sürüş testine geçmeden önce e, aracın teknik verileriyle ilgili e, özellikle şu, yani teknik veri derken boyuyla, boyu dört altmış, e, bir yetmiş altı genişliğe sahip, bir metre kırk santim yüksekliğe sahip. Ama işte biraz önce orada diz mesafesi var diyor. Şu iki tekerlek, iki aks arası ise iki metre yetmiş santim. Lastiklerimiz yüz doksan beş altmış beş on beş.
on beş.
Ee, ama şu aks arasının e, şey olması, uzun olması hem arkada oturan yolcuların ve önde oturan yolcuların e, ferah bir şekilde yolculuk yapmalarını sağlıyor. E, araba heybetli ama işte burun biraz uzun, tamam mı? E, görünüşte evet heybetli, kaslı ama iç hacmi çok fazla aslında yansımamış. E, en azından e, tavana ve yukarıya doğru yansımamış. Şimdi sürüş testimize geçelim. Şimdi testimize başlıyoruz. Ee, dediğimiz gibi üç haftalık bir süreç. Bu üçüncü, üçüncü defa direksiyondayız. E tabi bu da ne oldu? Bize, bizim için tecrübe oldu. Şimdi ben ilk hissiyatımı söyleyeyim. Ee, özellikle direksiyon anlamında hissiyatımı söyleyeyim. Direksiyon ne çok yumuşak e, ne de çok sert. Yalnız geri bildirim iyi. Yani yolda ne varsa siz aslında hissediyorsunuz. Bunu tabi beğenen vardır, beğenmeyen vardır. E, yeni nesil otomobillerin direksiyonları bunlardan çok daha hafif ama e, bazıları çok da hissiz. O yüzden direksiyon anlamında hisli e, ve çok hafif, şey e, ağır olmayan bir direksiyon. Sürücü, sürücü odaklı diyebiliriz.
E, ikincisi, e, geçen kullandığımda da biraz sürat yapmış, yapmıştık. E, yalıtımı çok iyi. Yani motor sesi çok yüksek değil. E, özellikle rüzgar ve e, lastik sesi çok fazla gelmiyor. Hatta bakın şimdi geçen aracın dışarıdan sesi çok daha fazla geldi bize. Yani sessiz aslında. Yalıtım anlamında iyi. Artı aracın görüş açıları çok iyi. Hem önde hem yanda hem de arkada fena değil. E, aynalarımız iyi. Aynalarımız, aynalarımız da aynı zamanda elektrikli e, aynalarımız. Isıtma var mı hocam bunlarda?
Aynalarda ısıtma yok.
E, yağmur sensörümüz var.
Evet.
Yani o dönemlerde düşünebiliyor musunuz? Sene doksan beş ve yağmur sensörlü bir aracımız var. E, dediğim gibi görüş açıları çok şey değil. E, kötü değil. E, amortisör sistemi iyi. E, darbeleri e, çok iyi bir şekilde absorbe edebiliyor. Tabi burada e, çok kollu salıncak kullanılmış. Yani hem ön hem arka e, lastikler, tekerlekler birbirinden bağımsız. Bu hem konfor getiriyor hem de iyi bir aslında yol tutuş e, getiriyor. Aracın e, yüksek süratlerdeki performansı ve yol tutuşu da aslında çok iyi. İşte dediğim gibi sıfırdan yüze on bir, e, maksimum süratle iki yüzün üstündeydi. Sizin e, tecrübeniz oldu muhtemelen yüksek süratlerde.
Evet, bir tecrübem oldu.
Kaç oldu hocam tecrübeniz?
Ee, aşağı yukarı bir buçuk iki sene kadar önce bir denemiştim. Zaten o da son olmuştu benim için. iki yüz on beşleri falan gördüm aşağı yukarı. Ama daha sonrasında arabanın isteğine ben cevap vermeyi reddettim bu sefer. Daha üstüne de çıkabilecek gücü vardı o anlarda.
İyi. Şimdi frenlerden bahsedeyim. Frenler aslında araç bin üç yüz kilo, hatta şu e, şeyle, e, L P G ile bunun biraz daha üstünde. Ama fren, fren dozu aslında iyi. Yani heybetli bir ara-, araç. E, bunun ön diskler hava kanalcıklı diskler, e, şeyler, e, arka frenler de s-, sabit disk. E, fren dozu yani bastığınız kadar aracı durduruyor aslında. E, ani frenlerde veyahut da yani frene, e, e, araca fren yaptırdığınızda sizi çok böyle tedirgin etmeyecek bir dozajı var. Onu hissettiriyor. Şimdi aracın artısı eksisi hocam. Bir, kalite.
Artılarımızdan en başta gelen kalite.
İki, konfor. Üç, lüks diyebiliriz. Hala e, bu donanımlarla bu araç lüks diyebiliriz. Yol tutuş hakeza yol tutuşu çok iyi.
Ee, peki eksileri?
Arabanın eksileri saklama alanları birazcık kısıtlı. Yani hemen öyle elimizin altında çok büyük şeyler koymamız gereken durumlarda birazcık sınırlı kalıyor.
Peki işletme ve çalıştırma maliyetleri nasıl? Yani bakım, bakımdır, periyodik bakımlarıdır.
Açıkçası periyodik bakımları yağını suyunu koy, gözün kapalı bin git istediğin her yere.
Parça problemimiz var mı?
Parça problemimiz Ankara içerisinde yok. Ankara dışında, hatta Ankara'nın ilçelerine gittiğim zaman problemler yaşıyorum. Ben ailem Polat'ta yaşıyor. Oraya gidip de aramam ihtiyacım olan bir parçayı daha doğru düzgün bulabildiğimi pek bilmiyorum. Muhakkak Ankara'ya gelip burada Şaşmaz'dan halletmem gerekiyor parçayı.
Evet.
Ustası çok büyük problem değil. Elektrik tesisatı haricinde. Elektrik tesisatı ile ilgili bir sıkıntı olduğu takdirde o çok daha kaliteli, e, kalifiye bir usta gerektiriyor.
Tabii tabii. İlk geldiği yıllarda da zaten bizim ustalarımız bunun beyinle, elektrik sistemiyle birçok sorun yaşamışlar bilmedikleri için.
Evet, hala daha da zaten sanırım kronik de sayılabilir bu. Elektrik tesisatı kesinlikle bilen ellere teslim edilmesi gereken bir araba.
Ee, tabii sizin kadar temizi bulunur mu? Ama bulunursa tavsiye eder misiniz?
Tabii ki. Yani
Yani e, kronik rahatsızlığı ben e, baktım yorumlarda da çok böyle aman aman bir şey görmedim aslında açıkçası.
çok ciddi bir kronik rahatsızlığı yok. Sadece e, sürekli kullanılan, aşınan parçaların takibini, periyodunu iyi yapmak gerekiyor. O da kontrol edilebiliyor. Yani idare edebiliyor araba, bunları sönümleyebiliyor. Belli bir kilometrenin üzerine çıkmaya müsaade ediyor ama onun haricinde ne kadar temiz bakılırsa, ne kadar sık değiştirilirse bu parçaların ömrü geldikçe çok daha e, güzel geri dönüşler veriyor araba.
Uzun ömür.
Parça masrafları da öyle çok korkulacak gibi değil kesinlikle.
Korkulacak gibi değil.
Ben bugüne kadar triger set değişti, devir daim pompa değişti, e, V kayış ve bilyeleri değişti. Onun haricinde artık yaşı itibariyle iç döşemelerini yaptırdım yeniden.
Ama aman aman bir e, yüksek fiyatları korkutucu bir yükseklikte değil.
Yo yo bunları tabii ki baskı balata, amortisör, onun haricinde Yani bu tür şeylerin toplamında iki senede aşağı yukarı üç bin liraya bulmamıştır yapmış olduğum masraf.
Ya bunlar da şey zaten hani olması gereken şeyler. Yani triggerdir, şeydir. Hani siz mesela şey gibi düşünün. Ayakkabınızın eskiyor, değişmeniz, değiştirmeniz gerekiyor. Bunlar her arabada değişen olan şeyler. Ee, dediğim gibi baktığım yorumlarda, yaptığım araştırmalarda kronik aman aman bir rahatsızlık çıkmamış. L P G'li kullanıldığı için biraz işte rolanti motoruyla ilgili biraz şikayetler, sıkıntılar var. Ee, ama dediğiniz gibi sizin gibi temiz, nadir, yani iyi kullanılmış e, bir tane bulunursa alınabilir mi? Alınabilir. Bugün itibariyle fiyatları da ortalama elli bin vardır değil mi hocam? Fiyatlar aldı başını gidiyor.
Fiyatları aslında dediğim gibi yani Fransızın D segmenti çok Türkiye piyasasında tutunabilen bir araba olmadığından dolayı çok değişkenlik gösteriyor. Aşağı yukarı otuz beş kırk bin liralardan başlayıp yetmiş seksenlere kadar çıkabiliyor. İşte bu da arabanın ne kadar e, üzülüp üzülmediğiyle alakalı, ne şekilde kullanıldığıyla alakalı tamamıyla. Ama orta halli bir şey almak isteniyorsa günümüz şartlarında dahi bu araba hemen hemen her şeye cevap verebiliyor. Ondan dolayı düşünen varsa güzel bir kontrolden geçirdikten sonrasında
Kondisyonu düzgün bir araç bulur, bulurlarsa kaçırmasınlar diyebiliriz.
tabii ki aynen öyle.
Benim ilk böyle şey yapan, çok böyle dikkatimi çeken şu sessizliği ve yalıtımı oldu. Bugün yirmi yaşına devirmiş bir araç. Bu konforda, bu sessizlikte, özellikle bu donanımlarla, işte klimasından elektrikli koltuklarına, hafızalı koltuklarına varana kadar. Dört cam elektrik, hidrolik direksiyon, A B S. A B S var mı hocam?
Evet, A B S var.
doksan dokuz sonralarında E S P falan da var galiba.
Var. Makyajlı kasası ile ilgili çok bir bilgi sahibi değilim açıkçası. Da sanırım onlarda da var. Ayrıca e, orta konsolda tutulan bir düğme ile.
Hmm. Aktif edilebiliyor.
Evet,
Hocam bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Ee, dedeniz baba yadigarı inşallah çok daha uzun yıllar bu e, temizlikte kalır, bu kondisyonda kalır ki ben sizde kaldığı sürece bunun bu şekilde olacağından eminim. Ee, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.